Hocam tabii en çok merak edilen konu e, tabii Türk futboluna da bu sezon damga vurdu Osimhen.
Evet.
Kiralık olarak buraya gelişiyle başladı süreç. İnsanlar ilk başta inanamadı. Performansıyla da gerçekten çok başarılı oldu. Tabii şimdi kiralık sözleşmesi bitti. Taraftarlar Osimhen kal diye e, hashtagler açıyorlar, kendisine mesajlar gönderiyorlar.
Evet.
Ama tabii Avrupa'dan gelen teklifler var. Suudi Arabistan tarafından da ne kadar doğru bilemesek de rakamları duyduğumuzda gerçekten çok yüksek rakamlar.
Evet.
Osimhen'in Galatasaray'da kalma ihtimalini nasıl görüyorsunuz?
Şöyle tabii ki yani Osimhen'in geliş süreci e, tabii çok e, hepimiz için demin söylediğiniz gibi yani insanlar inanamadı diye. Yani ben de teknik adam olarak ilk e, konuştuğumuzda direkt ona onu sormuştum. Gerçekten yani kesinlikle geliyor musun? Yani biz bu heyecanı yaşayacağız, bir çaba sarf edeceğiz. Sen gerçekten geliyor musun dediğimde ben e, yani direkt olarak ben Galatasaray'ı çok takip ediyorum. E, çok seviyorum. O tutkuyu yaşamak istiyorum. Ve özellikle Mertens burada tabii önemliydi. Mertens'le beraber olduğu için, daha önce oynadığı için. Ee, ben de burada hiç tereddüt etmedim açıkçası. Yani Osimhen adı geldiği anda ben kendi kafamda e, şunu dedim, işte sistemi değiştiririm, ikili oynatırım. Yani çok çabuk, yani böyle hani bir gün düşünmedim yani iki dakika sonra yani aklımdan geçirdim. Bence dedim yani böyle bir fırsat varken, çünkü şunu da yapabilirsiniz yani teknik adam olarak veya işte başkan yönetim kurulu olarak şey diyebilirdiniz yani ya elimizde işte Icardi var, Batshuayi var. Yani buraya bir oyuncu da aldığımızda burada kim oynayacak, kim e, yani oynanacak, nasıl yönetilecek falan. Yani gerçekten ben de hiç düşünmedim. E, başkanımız da aynı şekilde yani bu konuyu açtığımızda e, özellikle e, bunun ertesi günü, yani biz de Adana'da maçtaydık. Ertesi günü e, Abdullah Kavukçu'nun evindeydik. Orada o konuyu konuştuğumuzda yani şunu net bir şekilde hemen başkanımız e, tamam dedi. Yani e, bununla ilgili e, yol kat edebilirsiniz dedi. Bence bu çok önemliydi, çok değerliydi. E, şimdi de onu almak bizim için çok önemli. Tabii ki önemli teklifler var ama buradaki mutluluğunu e, gördükten sonra, buradaki enerjisini gördükten sonra, burayı nasıl sahiplendiğini gördükten sonra hem kendisi hem ailesi hem yaşantı olarak, takım olarak, atmosfer olarak şimdi Şampiyonlar Ligi var. Bence Osimhen'i burada e, Galatasaray'da oynamaya ikna edebilecek o kadar çok şey var ki. Yani bu da bizi tabii ki ümitlendiriyor. Ama bunun tabii bir de maddi kısmı var. Galatasaray Kulübü'nün burada e, başkanımızın, yönetim kurulumuzun ne gerekiyorsa yapacağını biliyorum. Tabii ki burada top e, Osimhen'de ama e, kulübümüz bu anlamda ne gerekiyorsa yapıyor ve e, taraftarımızın isteğini biliyoruz. Yani bunun benzer bir şey aslında Icardi'de de yaşamıştık önceki sene. Yani Icardi ilk seneki performansından sonra kiralık gelmesinden sonra benzer şeyi aynı şekilde yaşamıştık. O da e, Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri reddedip e, Galatasaray'ı seçmişti. Buradaki onun yarattığı ortam çok farklıydı. E, tabii ki şimdi Icardi sakatlıktan dönüyor. E, böyle iki tane forvetimizin olduğu e, yerde benim için tabii ki çok büyük bir mutluluk olacak ama e, dediğim gibi bununla ilgili bir süreç e, devam ediyor. İnşallah e, olacak yani. Yani ümidim öyle e, ve e, Victor için de Osimhen için de yani dediğim gibi burayı sevmesi için o kadar çok fazla neden var ki ve çok mutlu, yani mutlu olduğu yerde devam etmek isteyebilir diye düşünüyorum.
Taraftarlar ümidini yitirmesin yani. Bu hani basına yansıyan rakamları görüp
Yok yani o, o anlamda dediğim gibi yani Galatasaray elinden ne geliyorsa bu anlamda yapacak yani.
Hocam peki e, Icardi ile Osimhen'in Tottenham maçındaki performansını gördükten sonra Icardi sakatlanmasaydı baş, bambaşka bir şey hayal eder miydiniz?
Valla çok önemli bir performans sergilemiştik. Yani üç dört bir iki, yani Mertens, Icardi, Osimhen bence yani Barış'la e, Yunus'un kanat beki olduğu maçta bence çok e, dominant bir performans sergilemiştik ve e, inanılmaz pozisyonlar yaratmıştık. Belki yedi sekiz gol atabilirdik o maçta. O yüzden yani o performansı gördükten sonra o şekilde devam ederdik ama bir sakatlık oldu. Ee, daha sonra değişikliklerimiz oldu. Bazen aynı üçlü oynadık, bazen dörtlü olduk ama sezonu yine dörtlü savunma ve e, biraz orta sahayı Lemina geldikten sonra Lemina Torreira ile biraz daha güçlendirip e, daha az gol yiyen, daha az pozisyon veren ama yine o dominant oyunu sürdüren bir takım olduk. Bu da yani yeni sezon için başlangıçında bizim için bir örnek olacaktır.
Hocam Torreira'yla bir sorun mu yaşıyorsunuz hocam? Sürekli istifa diye bağırıyor. Onunla
Evet ya. <laughs> Ee, benim için çok tabii ki oyuncu olarak da çok değerli, e, insan olarak da çok değerli. Çok yakınız, çok seviyorum. Ve e, tabii ki kötü gittiğimiz, aslında kötü gitmedik. Ligde hep öndeydik de. E, tabii Avrupa performansı bazı maçlar istediğimiz gibi gitmediği yerlerde <clears throat> tabii böyle istifa hashtagleri açılıyor. E, bunları tabii ki yani bazen gülüyorsunuz, bazen oyuncularla bunun şakasını yapıyorsunuz. İşte tesiste bunun şakasını yapıyorsunuz. Çünkü o ortamı da hep değiştirmek gerekiyor. O zamanlarda da o şakaları da yine yani moralimizin belki en yüksek olmadığı yerde de bu şakaları yapıyorduk. Ee, o yüzden son e, herhalde Trabzon Kupa maçı sonrasıydı. Ondan sonra ben şeyde başladım. Ee, Kayserispor maçı sonrası basın şeyinde başladım. Dün tekrarladı tabii ki. Yani bu tabii ki yani bir yandan birbirimize olan bağlılığı gösteriyoruz. O e, güçlü bir şekilde yani bu yaşadıklarımızla e, şaka yapabilmeyi, onunla e, eğlenebilmeyi de gösteriyoruz. Ama yarın öbür gün <clears throat> ilk kötü sonuçta bunu önümüze koyabilirler. <laughs> Yani tek sıkıntısı o yani bu.
Evet.
E, bizim bağırış görüntülerimizi koyabilirler. Onun için bekleyen bir kitle vardır bence.
Ee, peki hocam yerli oyunculara
Sosyal medyada hazırlamışlardır hocam.
Evet evet aynen.
O günü beklemek için.
yerli oyunculardan bahsettik. Barış Alper Yılmaz hem milli takımda hem Galatasaray'da gösterdikleri çok gelişim inanılmaz. Ee, ciddi teklifler olduğu veyahut da geleceği söyleniyor. Ee, onun yakın zamanda bir Avrupa yapabileceğini düşünüyor musunuz?
Evet. Ya şöyle, birincisi tabii ki biz hiçbir oyuncumuzu satmayı düşünmüyoruz. Özellikle Türk oyuncuları bu anlamda e, satmayı düşünmüyoruz. E, ama futbol bu yani, nereden ne gelecek, ne olacak? Burada bazen buna e, başkanımız, yönetimimiz bu anlamda karar verebileceği, hoca tabii ki her zaman fikrini bildirir, ne istediğini bildirir ama şu anda yani elimizdeki oyunculardan, özellikle Türk oyunculardan bizim için e, satılık olarak düşündüğümüz veya vermek istediğimiz oyuncu yok. Biz tabii oyuncularımızı önce tutmak istiyoruz. Ama e, tabii ki Barış önemli bir performans. Geçen yaz da özellikle Avrupa Şampiyonası'nda önemli bir performans sergiledi. E, talipleri çok fazla, yani bütün liglerden tabii ki izleyen oyuncu var. Yani e, bu seneye baktığımızda yine e, iyi bir çizgi yakaladı. Aşağı yukarı bütün maçlarda oynadı. Hani fizik gücüyle, e, mevkisel farklılıklarıyla, yani birçok mevkide oynayabilmesiyle bu anlamda Avrupa'da önemli bir e, gerçekten takımların izlediği bir oyuncu. Yani Yunus'un performansı bu sene baktığımızda yine çok değerliydi. Yani Türk oyuncuların bu anlamda Yunus, Abdülkerim e, yine önemli performanslar. Eren geldikten sonra önemli performanslar verdi. Orada her oyuncuya dediğim gibi e, teklif gelebilir ama ilk önceliğimiz bizim tabii ki bu kadro kapı, e, yapısını tutup üzerine oyuncular almak ama e, hepsi de aslında yani her şeyin en güzelini, en iyisini hak ediyorlar. Çünkü gerçekten çok fedakarlar saha içinde, saha dışında ve takımın içerisindeki o birlikteliği çok iyi, iyi bir şekilde sağlayan bir oyuncu grubuna sahip. Burada Türk oyuncular çok önemli. Yani takım kaptanları yine Kaan gibi, e, Abdülkerim gibi, yani orayı daha iyi bir şekilde tutan önemli oyuncular var. Demin de söylediğiniz Berkan gibi, Kerem gibi çok tecrübeli oyuncular. Yani bazen az oynuyorlar ama e, bize antrenman sahasında, soyunma odasında önemli destekleri var yani.
Hocam Muslera gidiyor. Tabii siz onun yerine muhtemelen e, yine üst seviyede bir kaleci arayacaksınız. Ama ben burada Günay Güvenç'e konuyu getirmek istiyorum.
Evet.
Gerçekten bu sezon oynadığı hiçbir maçta Muslera yaratmadı. Gerçekten herhalde bir takımın isteyebileceği en iyi ikinci kaleci konumunda. E, Günay Güvenç için bize bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet. Ya ben ikinci kaleci olarak görmüyorum Günay'ı. Tabii ki benim gözümde tabii o da birinci. Ee, kim gelirse, kim olacaksa hep o yarış devam ediyor. Bu sene de Muslera ile bence önemli bir yarış verdi ve oynadığı her maçta çok da süre aldı. Kupada hep devam ettik. Avrupa Ligi'nde oynadı. Ligde oynadığı maçlar. Yani o yüzden e, Günay'ın ne, oynadığında ne kadar iyi şeyler yapabileceğini gösterdi. E, ve bu önümüzdeki sene içinde bizim için önemli bir şey. E, tabii ki bir kaleci gelecek. E, yine Günay'la yarışacaklar. Yani hiçbir zaman bu yarış, bir yarış var orada. Yani bu yarışın e, hangisi, kim daha iyiyse, yani diğer mevkilerde nasıl bir yarış varsa e, kalede de bu yarış oluyor. O yüzden e, kim daha iyiyse, kim daha başarılıysa e, burada e, o kaleci eldivenini alacak ama bu son Göztepe maçında da Günay bir kez daha gösterdi. Yani kurda, kurtardığı toplarla e, takım için oynadığında ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Bu da beni tabii ki çok mutlu ediyor yani.